Thodex adlı kripto para borsasının kurucusu Faruk Fatih Özer, binlerce kişiyi dolandırdı, kayıplara karıştı. 17 ay sonra yakalandı. Mağdurların en çok merak ettiği çalınan kripto paraların nerede olduğu. Bu paralar soğuk cüzdanla yurt dışına çıkarılmıştı. Ama cüzdan Özer'in kaldığı yerde ya da üzerinde bulunamadı. Polis şimdi o cüzdanın da peşinde. Peki Özer aylarca saklanmayı nasıl başarmıştı? Bu sorunun cevabı ortaya çıktı. Arnavutluk Emniyeti Genel Müdürü Gledis Nano soruşturma kapsamında görevden alındı. Thodex'in kurucusu Faruk Fatih Özer'in iade sürecini başlatmak üzere Ankara'dan Arnavutluğa giden emniyet ekibi de çalışmalarını tamamladı. Emniyet Genel Müdür Yardımcısı ve Interpol Daire Başkanı Türkiye'deki dava sürecine dair verileri teslim etti. Artık gözler Arnavutluk Mahkemesi'ne çevrildi.
Bir adli süreç işleyecektir mutlaka. Orada bir ifade alacaktır. Belki orada bir dava süreci işlenecektir. O dava sonuçlandıktan sonra da Türkiye iadesi gerçekleşebilir. Tabii orada vizeyle gitti. Vizesi bittiği için deport kararı da verilebilir. Orada Arnavutluk makamlarının vereceği kararlar aslında henüz belli değil ama birkaç gün içerisinde de o netliğe kavuşacaktır.
Faruk Fatih Özer'in yarın Elbasan Mahkemesi'nde beraber yakalandığı Arnavutluk vatandaşı Edevaldo Haksiu ile birlikte hakim karşısına çıkması bekleniyor. Bu duruşmanın ardından Özer'in Türkiye'ye iade süreci netlik kazanacak. Peki ya mağdurlar? Onların bu süreçte ne yapması gerekiyor?
Ceza davasına müdahil olsalar da olmasalar da zaten ceza davası kamu davası olduğu için devam edecektir. Ama süreci takip etmek isteyen, şikayetçi olmak isteyen, mağdur sıfatıyla yer almak isteyen orada şikayet dilekçesini ceza dosyasına sunabilir. Diğer bir taraf hukuk davası. Hukuk davasında da icra takibi yapabilir.